Herkese Sorusal kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, anlama dayalı anlatım bozukluklarıyla karşınızdayız. Bu bizim için aslında bir yedinci sınıf konusu. Ancak yine de L G S müfredatına dahil olduğu için hemen şöyle başlıklarımıza bir göz atalım. Anlama dayalı anlatım bozukluklarımız gereksiz kelime kullanımı, anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması, sıralama ve mantık hataları, sözcüğün yanlış anlamda kullanımı, sözcüğün yanlış yerde kullanımı, anlam belirsizliği ve deyim yanlışlığı olmak üzere yedi başlıkta karşımıza gelmekte. İlk başlığımız olan gereksiz sözcük kullanımına şöyle bir bakacağız. Diyeceğiz ki gereksiz sözcük kullanımı için eğer bir cümlede aynı anlama gelecek iki tane kelime mevcutsa bu kelimelerin bir tanesinin cümlede bulunmasına gerek yok. Bundan kaynaklı, yani eğer iki kelime de aynı cümlede aynı biçimde bulunurlarsa bizim için bir anlatım bozukluğu doğuracaklardır. Bu iki kelime bizim için her zaman eş anlamlı biçimde görünmek zorunda değildir. Öncelikle bunun uyarısını yapmak isterim. Her zaman eş anlamlı kelimelere biz, biz bu noktada görmeyiz. Eğer kelimelerin ikisi aynı anlamı karşılayacak biçimde karşımıza gelirse biz burada yine gereksiz kelime kullanımına örnek olduğunu söyleyebiliriz. İlk cümlemizle başlayalım. Bu eski ve kadim şehir yüzyıllardır farklı ülkelerden turistleri ağırlıyor cümlesinde eski ve kadim kelimelerinin eş anlamda kullanıldıklarını ve bundan dolayı bir tanesinin cümleden çıkarılırsa anlatım bozukluğunun giderilebileceğini söyleyebiliriz. Bizim için önemli ve ehemmiyetli olan, belki bu kelimenin anlamını bilmiyorsunuzdur ama ehemmiyet önem demek, önem vermek demek. Çocuklarımızın gelecekleridir cümlesinde önem ve ehemmiyet sözcüklerinden bir tanesinin çıkartılması gereklidir. Yaz aylarında balkonda bıraktığı çiçekleri acilen ivedilikle sulaması gerektiğini hatırladı. Acil ve ivedi kelimeleri de yine aynı şekilde eş anlamlı kelimeler olmalarından dolayı bir tanesi atılmalı. Arkadaşlarınızın gizli sırlarını kimseye anlatma yapısında sır ve gizli kelimeleri kullanılmış. Şimdi bu noktada biliyoruz ki sır dediğimiz şey zaten e, gizli olan bir şey, kimseye söylenmemesi gereken bir şey. Bu yüzden buradaki gizli kelimesine gerek olmadığını söylüyoruz. Babası kızının kulağına alçak sesle bir şeyler fısıldadı. Fısıldama eylemi alçak sesle yapılır zaten. Bu yüzden alçak ses kelimesine gerek olmadığını söyleyebiliriz. Bu aynı şekilde şöyle de verilebilirdi. İşte yüksek sesle Bağırdı. Yine o zaman da bağırma eyleminin zaten yüksek bir sesle yapıldığını söyleyeceğiz. Bu noktada bu kelime grubunun kullanılmasına gerek yoktur. Karşılıklı mektuplaştıkları yılları anarak günlerini geçirmeye başladılar. Mektuplaşmak, konuşmak, tartışmak zaten bizim için karşılıklı yapılan fiiller. Bu yüzden bu cümlede de karşılıklı kelimesine gerek yok. Yaklaşık beş yıl kadar önce onu bir sahil kasabasında gördük. Şimdi bu cümleye baktığımızda yaklaşık ve kadar kelimeleri bizim için bu cümlede aynı anlamı veriyor. Bu yüzden her e, ikisinden bir tanesinin çıkması bizim için bu cümlenin daha doğru olmasını sağlayacaktır. Anlamca çelişen kelimelerin bir arada kullanılmasına bakalım. İkinci başlığımıza devam edelim. Burada görmekte olduğumuz yapı şu şekilde karşımıza gelecek. Bizim için cümle içinde kullanılan iki farklı kelime ki biz bunu genellikle ihtimal veya kesinlik anlamı üzerinden değerlendiririz. Bu iki tane sözcük biri ihtimal, biri kesinlik anlamı sağlayacak ve bunlardan hangisinin olduğunu, yani cümlede ihtimal anlamının mı söz konusu edildiğini yoksa kesinlik anlamının mı söz konusu edildiğini biz net bir şekilde göremeyeceğiz. Bu durumda da cümleden net bir, net bir anlam çıkarılmayacak ve bu da bizim için bir anlatım bozukluğuna sebep olacak. Hemen ilk örneğimize bakalım. Kesinlikle yarın akşam bize gelebilirler. Cümlede hem kesinlikle hem de gelebilirler yapısı, yani az önce bahsetmiş olduğumuz ihtimalin kullanıldığını görüyoruz. Ama bu noktada biz yarın akşam bize gelme ihtimallerinin mi var olduğunu yoksa bize kesinlikle mi gelecek olduklarını anlayamıyoruz. Bu yüzden de burada anlamca çelişmeye dayalı bir anlatım bozukluğu söz konusudur diyoruz. Tam on yıl kadar önceydi bizi aramaya başladığında cümlesinde de yine aynı bir şek- yine aynı yapıyla karşılaşıyoruz. Tam ve kadar sözcükleri bir arada kullanıldı ama biz bunların hangisinin kast edildiğini bilmiyoruz. Bu fabrika kesin üç ay kadar sonra kapanabilir. Kesinlikle mi kapanacak yoksa kapanabilir mi? Elbette ki insanlar seni belki dinlerler. Elbette ve belki anlamca çelişme sağlamış. Eminim o da bu olayı en az sizin kadar sonra duymuş olabilir. Yine eminim ve olabilir yapılarıyla karşı karşıya kalmışız ve anlamca bir çelişme söz konusu olmuş. Sıralama ve mantık yanlışlarına bakacağız. Arkadaşlar şimdi burada da şöyle bir durumumuz var. Bizim için her zaman işleyiş şöyledir. Bebek önce doğar, daha sonra e, ayakta durmaya başlar, emekler, emekledikten sonra yürür ve koşar. Biz bir bebeğin e, emeklemeden koşmasını bekleyemeyiz. Aynı mantıkla da diyeceğiz ki yaşanması gereken bazı şeyler kronolojik olarak, yani zamana bağlı bir sırayla ilerlemek durumundadır. Sıralama ve mantık yanlışlarının sıralama kısmında kronoloji, kronolojiye bakmanız gerekiyor. Yani bir şey zamanla ve yavaş yavaş olmalı. Bunun mantık yanlışına bağlanan tarafı da şöyle: zamanında sırasıyla yapılmayan eylemler bir noktada bizim için mantıksızlık yaratacak ve o mantıksızları da biz mantık yanlışlıklarına dayalı bir anlatım bozukluğu diyeceğiz.
Anlama dayalı anlatım bozuklukları arasında görülmesi en zor olan başlık bence bu ama yine de örnekleri dikkatli bir şekilde inceleyelim. Sonra <clears throat> başlıklarımıza devam edelim. Hemen ilk cümlemize bakalım. Önlem almazsanız yakalandığı hastalık ölüme hatta sakat kalmaya bile sebep olabilir. Şimdi buraya baktığımızda ölüm ve sakat kalmadan bahsedilmiş. Ancak şurada kullanılan hatta yapısı bize şunu söylüyor. Yani sanki ölüm ve sakat kalma durumları arasından sakat kalma daha ciddi bir problemmiş gibi gösteriliyor. Hayır, bu cümlenin mantıksızlığı tam olarak burada başlıyor. Cümlenin şöyle kurulması gerekiyordu. Bu hastalık sakat kalmaya hatta ölüme sebep olabilir biçimde kurulmalıydı ki mantıklı olsun. Şimdi e, takım iki sıfırlık yenilgiden üç bir öne geçti cümlesinde gereksiz kelime kullanımı varmış gibi bir izlenime kapılabilirsiniz. Çünkü şunu söyleyebilirsiniz. Hocam zaten iki sıfırlık durum bir yenilgi değil mi? Buradaki mantıksızlık şu. Takımın iki sıfırlık yenilgiden üç bir öne geçtiğini söylemiş. Ama yenilen bir takım nasıl bir noktada öne geçecek? Bu noktada biz Türkçe'de bir mantıksızlık ararız. O yüzden lütfen şu tarz cümlelerde gereksiz bir kelime kullanımının değil, mantık yanlışına dayalı bir anlatım bozukluğunun olduğunu söyleyebilirsiniz. Hani zaten yenilmişler, yenilgiden sonra tekrar öne geçemezler. Evet, devam edelim. Yöremizde ilk kez düzenlenen bu festivale katılım rekor seviyedeydi. Şimdi bir festivalin ilk kez düzenlendiğini söylüyorsunuz ve bu festivalin katılımının rekor seviyede olduğu gibi bir iddianız mevcut. Ancak sizin o festivalden sadece bir tane düzenlediğini söyleniyor. E siz bundan daha başka bir e, iki ya da üçüncüsü veya dördüncüsü, beşincisini düzenlemediyseniz nasıl onun kıyaslamasını yapıp rekor düzeyde olduğunu iddia edeceksiniz. Bu yüzden mantık hatasıdır. Kralın bu seçimle değişeceğine olan inancımız tam cümlesinde şöyle bir problem var. Çok doğru bir cümle gibi görünebilir ama lütfen dikkat edin. Krallık yani monarşi seçimle kralını değiştirmez. Krallık babadan oğula kan bağıyla ilerleyen bir süreçtir. Bırak yemek yapmayı, yumurta bile kıramaz cümlesine baktığımızda e, yemek yapmak ve yumurta kırmak cümle, e, yapılarının arasında yine bir kıyaslama olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki e, hatta cümlesi gibi. Bırak yumurta kırmayı, cümlemizin doğrusu şöyle olmalıydı. Bırak yumurta kırmayı, Yemek bile yapamaz. Evet. Devam edelim. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımı. Yine takıldığımız başlıklardan bir tanesi. Çünkü biz genellikle e, burada şöyle bir duruma kapılıyoruz. Diyoruz ki bu sözcükler burada kullanıldı, kullanıldıklarına göre, kullanıldılarsa şayet doğru kullanılmışlardır. Ancak sözcükler eğer cümlelerde doğru özgün anlamlarıyla ifade edilmiyorlarsa burada bizler için bir e, yanlış anlamda kullanım mevcuttur. Hemen örneklerimize başlayalım. Çocukların tırnak ve saçları yaşlılara kıyasla üç kat hızlı büyür. Tırnaklar ve saçlar büyümez arkadaşlar. Tırnaklar ve saçlar uzar. O yüzden diyoruz ki işte çocuk büyüyebilir, gençler e, büyüyebilir ancak tırnak ve saçlar uzar. O yüzden burada büyür kelimesi yerine uzar fiilinin kullanılması gerekliydi. Felç kalma şansı yüzde altmış olan hastanın çocukları çok üzgündü cümlesiyle devam edelim. Burada şans kullanılmış ancak şans bizim için pozitif, yani iyi olan şeyler için kullanılıyor. O yüzden burada felç kalma riski dememiz daha doğru olacaktır. Onun yüzünden okul birinciliğini aldığımı söylemem gerekir. Şimdi okul birinciliğini almış ve okul birinciliğini almak bizim için olumlu bir çağrışım yapıyor. Ama biz yüzünden kelimesini olumsuz olan şeyler için kullanıyoruz. Mesela senin yüzünden düştüm, senin yüzünden sınıfta kaldım gibi. O yüzden yüzünden kelimesi yerine sayesinde kelimesiyle karşılaşmalıyız. Üzüntüsünü azımsama çok zor zamanlardan geçti. Türkçenin en çok karıştırılan kelimesinin azımsamak olduğunu söyleyebilirim bu noktada. Üzüntüsünü azımsama derken bu kullanımın yanlış olduğunu söylüyoruz. Çünkü azımsamak bir şeyi maddesel olarak az bulmak demek. Maddesel olarak az bulmak. Yani siz elinizdeki parayı, elinizdeki kalemleri, elinizdeki elmaları, ekmekleri az bulabilirsiniz. Ancak insanların duygularını bu noktada maddesel olmadıklarından kaynaklı az bulamazsınız. Burada azımsama kelimesinin kullanımı yanlıştır. Kelimenin doğrusunun üzüntüsünü küçümseme biçiminde kurulması gerektiğini söyleyebiliriz. Okulun düzenlediği tohum dikme etkinliğini en çok üçüncü sınıflar sevdi. Şimdi hemen yine e, büyümek ve uzamak bağıntısına benzer bir yapıyla karşı karşıyayız. E, arkadaşlar tohum dikilmez, tohum ekilir. O yüzden burada dikme yerine tohum ekme etkinliğini en çok üçüncü sınıfların sevdiğini söyleyebiliriz. Peki hocam dikme etkinliği, yani dikmek fiilini hangi yapılar için kullanabiliriz? Fidan diyebilirsiniz, ağaç dikebilirsiniz, fide diyebilirsiniz. Ancak tohumu ekebilirsiniz. Tohum büyüdükten sonra fidana ve ağaca dönüşür.
Evet, bir sonraki başlığımız sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı bazı kaynaklarda söz dizimi hatası biçimiyle de karşımıza gelebiliyor. Bu noktada da diyoruz ki söz dizimi hatalarında sözcüklerin bir tanesi var olan tamlamayı kırıyor. Var olan tamlamayı kırmalarından kaynaklı da anlam bizim için farklılaşıyor. Evet, belki biz bu anlamı bunu yanlış kullanmaya alışmamızdan dolayı çok farklı biçimlerde görmüyoruz. Ancak yine de bu, bu kullanımlar bizim için yanlış biçimiyle kabul ediliyor. Buyurunuz, ilk cümlemizle başlayalım. Mühendis olarak doğduğu köyde uzun süre görev yapmamıştı. Cümlesine baktığımızda burada mühendis olarak doğduğu köyde kelimeleri ard arda sıralanmış. Ama çok mantıksız değil mi? İnsanlar mühendis olarak doğamaz. Bu yüzden cümlenin doğrusunu şöyle sıralamalıyız. Doğduğu köyde mühendis olarak uzun süre görev yapmamıştı. Eğer bu şekilde işlersek cümleden anlamamız gereken anlam doğru bir şekilde işleyecektir. Öğretmen yeni sınıfa girince çocukların eksik olduğunu gördü. Şimdi öğretmen yeni yapılmış sıfır bir sınıfa mı girmiş yoksa sınıfa yeni gir, yeni girdiği zaman çocukların eksik olduğunu mu görmüş? Burada yeni yapılmış bir sınıftan bahsetmiyorsak ki bunu bağlamdan çıkartabiliriz. Yine bu cümle bu noktada yetersizdir. Ancak sınıfa yeni girdiğinde yapısı bizim için daha doğru olacaktır. Fabrikada üç gün boyunca çalışanlara eğitim vere, verilecekmiş cümlesine baktığımızda bu fabrikada üç gün boyunca çalışan herkese eğitim verileceğini anlıyoruz. Ama e, fabrika kendi bünyesinde üç gün çalışan insanlara eğitim vermez. Ne yapar biliyor musunuz? üç fabrikadaki ya da fabrikada çalışanlarına, kendi e, çalıştırdıklarına üç gün boyunca üç gün boyunca eğitim verilecekmiş. Yani eğitimin süresi üç günmüş bizim için yorumunu yapabiliriz. Evet, geldik en çok yanlış biçimiyle kullanmış olduğumuz cümleye. Çok başım ağrıyor. Arkadaşlar, hepimizin birer tane başı olduğundan dolayı buradaki yapının doğru olduğunu, e, şey doğru olmadığını ifade etmeye çalıştığımız şeyin ağrımızın çok olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu cümlenin doğrusu başım çok ağrıyor biçimiyle yazılmalıdır.
Evet, diğer başlığımız anlam belirsizliğe devam edelim. Şimdi anlam belirsizliği adı üzerinde. Cümleyi okuduğunuzda e, tam olarak nasıl bir anlamın anlatılmaya çalıştığını anlamamanız gerekiyor. Bu noktada da anlam belirsizliği bizim karşımıza iki başlıkta çıkıyor. Başlıkların bir tanesi zamir eksikliği, başlıkların diğeri de virgül eksikliğinden kaynaklı bir anlam belirsizliği. Onu da birazdan hemen göstereceğiz. Zamir eksikliğini şöyle görüyoruz. Cümlelerimizin senin veya onun kişileri, yani ikinci tekil veya üçüncü tekil iyeliğinin hangisi tarafından yapıldığını bilmeme durumumuzda karşımıza geliyor. Diyoruz ki biz eğer cümlemizin başına her iki iyeliği de getirdiğimizde bizim için anlamlı oluyorsa o zaman o cümlede bir anlam belirsizliği vardır. Kitaplığını düzenlemek için eve gitti. Şimdi senin kitaplığını mı düzenlemek için eve gitti yoksa onun kitaplığını düzenlemek için mi eve gitti? Hangi iyeliğe ait olduğunu bilmememizden dolayı bu cümlede bir anlam belirsizliği olduğunu söyleyeceğiz. Anlam belirsizliğini gidermek için de senin veya onun sözcüklerinden bir tanesini buraya koymamız bizim için yeterli olacaktır. O evde oturduğunu gizlemek zor olmadı mı? Şimdi o evde senin oturduğunu gizlemek zor olmadı mı? Yoksa o evde onun oturduğunu gizlemek zor olmadı mı? Kimden bahsettiğini bilmiyoruz. Bundan kaynaklı cümlede bir anlam belirsizliği olduğunu söylüyoruz. Evet, virgül eksikliğine bakalım hemen. Bu sefer de virgülün kullanılmaması bizim için farklı tamlamalar kuruyor. Ve bu kurulan tamlamalardan kaynaklı da diyoruz ki biz eğer virgül olmazsa cümle başka anlaşılıyor, virgül olursa başka e, anlaşılıyor ve biz bunların hangisini kast edildiğini maalesef ki bilmiyoruz. İlk cümlemizle başlayalım. Genç doktora sorduğu soruların yanıtını hızlıca aldı cümlesinde. Burada şu genç doktora başka biri mi soru soruyor yoksa genç biri doktora sormuş olduğu soruların cevabını mı alıyor? Şimdi bunu tam olarak bilmiyoruz. Bilmememizden kaynaklı da bu cümlede bir anlatım bozukluğu olduğunu söylüyoruz. Virgül eğer gençten sonra getirilirse anlatım bozukluğu e, ortadan kalkacaktır. Aynı cümleye şey, e, aynı şekilde işleyen diğer cümleye bakalım. Yaşlı adama rıhtımın nerede olduğunu sordu. Yaşlı bir adama başka biri mi rıhtımı sordu yoksa yaşlı biri karşısında var olan adama rıhtımın nerede olduğunu mu sordu? Hangisinin kast edildiğini bilmediğimizden kaynaklı araya birer tane virgülün gelmesiyle anlatım bozukluğunun ortadan kalkabileceği yorumunda bulunabiliriz. Evet, son başlığımız deyim yanlışlığı. Şimdi burada karşımıza iki tane yapı geliyor arkadaşlar. Yapıların bir tanesi şu. Ya cümlede kullanılan deyimin anlamı yanlış verilir ya da cümlede kullanılan deyim e, anlamı verilmeden yalnız başına verilir ancak deyim kendisi yanlış olur.
Hemen şöyle bakalım. O kadar çok konuştu ki tüm gün ağzını bıçak açmadı. Şimdi eğer bu cümlenin sonunda bir ünlem olsaydı biz bu cümlenin yanlış olamayacağını söyleyecektik. Çünkü o zaman bizim için ironi anlamı katılacaktı. Bunun da uyarısını yapmak isterim. Ancak bu cümlede sonunda nokta verildiği için onun çok konuştuğundan bahsettiğini, vurguladığını söyleyebiliriz. Ama ağzını bıçak açmadı deyimi bizim için hiç konuşmamak anlamına geliyor. Bundan dolayı da biz bu cümlede bir deyim yanlışlığı olduğunu söyleyebiliyoruz. Deyimin anlamı ve kendisi birbirlerine uygun bir biçimde verilmemiş. Son olanlardan sonra ayıkla bulgurun taşını yapısında bir anlam verilmemiş bize. Ancak burada deyimimizin doğrusunun ayıkla pirincin taşını biçimiyle karşımıza getirilmesi gerektiğini söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, konu e, anlatımımız bu kadardı. Hepinize başarılar dilerim.